Minişler.
Türkiye'nin en sevilen online marketi
Değişik video. İyi seyirler. Katie. Efendim. Efendim. Benim hiç arkadaşım yok.
Devreye aklına gelir.
Üzülme Katie.
Tertemiz geçireceğim.
Neden? Sanki arkadaşım. Evet, yapabilirsin.
Çabuk.
Nasıl? Gel benimle. Bak burada bir sürü boncuk var. Oo, çok güzel. Baksanıza şuna. Uy. Boncuk dünyası gibi. Bakın. Şimdi bir renk seçmeni istiyorum. Ben beyaz istiyorum. Şimdi beyazı al bakalım. Aldım. Birazcık daha al. Az kalmış beyaz. Yuvarlak olduğu için pek fazla alamadım. Birazcık daha alır mısın?
Orklar topraklarımızda serbestçe
Evet, çok güzel. Oo.
Yediklerin can.
Şimdi onları yukarıdan aşağı dök ama yanda dur. Tamam. Şunları alayım şöyle. Tamam.
Bunalmış bir dünyayı daha da sıkmaya
Yardım edeyim istiyorsan. Dur sen şuraya geç.
Senin eleştirilerinden, savaş merakından bıktı, usandı. Savaş merakı.
Tamam, şimdi döküyorum.
Saruman seni ne zaman satın aldı?
Ay, vallahi başım döndü, vallahi başım döndü. Ya ben seninle arkadaş olmak istemiyorum. Sen tam bir yaşlı nenesin. Ben gidiyorum. Nereye gidiyorsun? Ben seninle olurum. Merhaba. Benim adım sevimli küçük turuncu Georgie.
Nefes alıp vermeyin.
Aa, şuradaki boncukları toplayayım. Bir dakika, hemen topluyorum. 1, 2, 3. Fıy. 1, 2, 3. Fıy. Adım. Ben salıncakta sallanmak istiyorum. Ama oturamıyorum.
O sesi çıkartan
Bir saat sonra. Ben salıncakta sallanmak istiyorum ama oturamıyorum. Bir saat sonra. Oh be, sonunda.
Ha, ne yaptın dedi.
Aa, sen ona bindiğin için seni tebrikler.
Konuştum dedi.
Tebrik ederim. Ben yukarı çıkacağım. Bak ben burada havalardayım. Peki. Ben de o sırada bir sürü arkadaş yapacağım. Vallahi ben yoruldum, ben burada oturacağım. Buraya oturacağım.
İhtiyaçları yok.
Diyecektim. Ne?
Lezzetli gibiler.
Evet. Ben birazcık daha yapacağım. Şimdi iki üç tane daha çağıracağım o yüzden. Mavi yapacağım. 1, 2, 3.
Lafın yarısı kaldı.
Ah!
Süleyman'la konuştuk o gün dedi.
Bir sürü arkadaşım oldu.
Ayrılacakmış falan dedi.
Merhaba. Merhaba. Arkadaş olalım mı? Zaten sen benim arkadaşımsın.
Süleyman da ayrılacağım diyor.
Oley.
İstemiyorum diyor ben. Başta konuştuk.
Ben nereye geçeyim o zaman?
Sonra başka konuştuk.
Sen istiyorsan istediğin her yere geçebilirsin. Peki ben fırına geçeceğim.
Ne istiyor?
Yurttan ne haberler var?
Kaç?
Rohan süvarileri.
Ah! Evladım. Ben nereye geçeyim ya? Ah. Acım ben. Teyze, orada yemekler var, yiyebilirsin.
Uğraşamayacağım.
Tamam. Oh, blop, blop. Öyle yeme, herkes yiyor oradan. Nasıl yiyeyim? Al. Yanında da patates ve içecek gül suyu bu.
Zor ayrılır Süleyman ondan.
Teşekkür ederim. Ya, ya. Bir şey değil. <laughs> Çok eğlenceli.
Şirkete gittiğinde Atilla'yla karşılaşmıyor musun?
Yok. Zaten ondan sonra arkaya da geçtim.
Christmas. İstiyorsan sen de ocağa gidebilirsin.
İlknur doğurmuş mu?
Hortlakla, hortlak sesliyle.
Bilmiyorum, arka tarafa geçmedim ama görmedim de onu.
Peki olur. Hortlak sesli. Gel beraber gidelim.
Ah, herkese bir şey buluyorum ya. Ne biçim arkadaşım ben?
Bizler kralınız
Çok güzel arkadaşım. Çok güzel arkadaşım. Aa, bu kadar da güzel arkadaş olmaz değil mi? Olmaz.
Oyundan
Bırak, bırak. Aa, yalama beni.
Saruman kralın topraklarını
Kendime gıcık ediyorum. Seni de gıcık edeceğim.
Yanındakiler
Yalamayacağım tamam. Ya şurayı geçeyim. Fransa'dan geldim. Çok iğrenç konuşuyor ben.
Pelerinli başlıklı yaşlı
Tamam tamam tamam. Ben bu boncukları toplayacağım. Bana kim yardım etmek istemez?
Bir casus
Herkes.
ovayı batıya doğru geçen Uruk
Hoppala.
İki dostumuzu esir aldı.
Ben tüysüz.
Urukları hallettik.
Bir tane tüyüm var. Bir tane evet.
İki hobbit Yanlarında iki hobbit Küçüktür.
Evet. Ben Çin'den geliyorum. Yani China. Yani Çin. Yani Çin mi demek istedin?
Kimseyi sağ.
Evet. Ben de şuraya Fransa arkadaşımla aynı anda geldik.
Leşleri bir güzel yak.
Onun yanına oturayım. Teyzeciğim sen hala onu yetmedin mi? Evladım, evladım. Ben bak böyle oluyorum.
Gültekin, siz.
Bu kadar minik. Ondan daha hiçbiri bitmedi.
Umarım bu atlar sizi Esas ailesinden daha iyi bir kadere taşır. Hoşçakalın.
Biz bir saat sonra.
Arayın onu. Ama bir şey bulamadım.
Kadın diyor ne mutfağı boşalttı ne bir şey yaptı diyor. Her gün gidiyor diyor.
Umut bu topraklardan.
Ya teyzeciğim bir saat geçti.
Biblo getiriyor diyor.
Ya artık şuna.
Gülşen.
Bana kızdı. Anne bana kızdı.
Kitap bir biblo habire bunları taşıyor. Eda abla her yer kitap oldu, her yer biblo oldu diyor. Kapının önleri, sağları, solları, dışarılar, içeriler. Yani diyor azıcık hareketsiz kalsam benim üzerime bile biblo koyacak diye korkuyorum diyor.
Neyse. Ama bitir artık şunu.
Biri.
Merhaba. Ocağa mı gitmek istiyorsun? Evet ama nerede olduğunu bilmiyoruz. Götürür müsün? Evet tabii ki de evet. Gelin. Peki o zaman gelelim. Oley.
Bu fırından mı bahsediyorsun? Evet. Gelin içine. Hiçbir şey olmaz. Yok ya, biz dışında kalalım. Yok. Ya orası yatak odası. Evet tamam o zaman. Gel kanka. Aa, sıcakmış. Evet, birazcık sıcak altına aldım. Ben birazcık daha arkadaş yapacağım. Bu sefer çifte kavrulmuş arkadaş yapacağım. Şunlardan alacağım. Şu büyük olanlar. Tam gözükmüyor herhalde. Tamam.
Buraya koşmuşlar.
Atilla ne kadar maaş alıyordu Mustafa sizde?
İzleniyorlar.
Bilmiyorum ki şu an 100 binden aşağı, 150'den aşağı almıyor.
Çatışma izleri sürüyor.
Süleyman ne kadar alıyordur takriben?
Ona çok verdiğini zannetmiyorum.
Tam
Evet, şimdi çifte kavrulmuş yapıyorum.
Akıllarını
Of, çıkıyor.
Yani bilmiyorum, o benden sonra girdi ama
yitirmişler.
Bir.
50-60 bin lirayla kapatmıştır onu.
Hey.
Çalışmadığı için o para ona çok cazip gelmiştir.
Bir, iki, üç. Oo, yağıyor yağıyor. Herkes yağıyor buraya doğru.
Tavşan. Tavşan var.
Oo. Çok güzel.
Gitti.
Bir sürü insan var. Gerçekten çok güzel. Kış kış.
Bugün diyor yemekten sonra diyor aşağıya indiler diyor.
Delik deşik edeceğim. Beyninizi dağıtacağım.
Şey Buket'in oturma odasına geçmiş Ezel'le Firuze.
Ouchies.
Hijyen de diyor. Ondan sonra da şey yapmadılar diyor.
Ah.
Yukarı çıkartamadık. Hani ben yukarı müsait yukarı alayım dedim diyor.
Bir saat sonra
Çıkmadılar diyor. Buket
size de yağ bulduğuma göre artık oyun zamanı ya.
Her yeri hemen. Ben kaydırağa gidiyorum. Ne yapıyorsun? Yap. Ha. Ne muzu pişireceğim ve yiyeceğim.
Sen ne diyorsun, bağırıyorsun kız orada?
Ve bunu üstünde uyuyacağım.
Duyuyorsunuz mu?
Çok güzel. <laughs> Ben şimdi bir şarkı söyleyeceğim. Konser veriyorum.
Kız zibidi.
Yuu, ben kayacağım. Kafa.
Güzel ayağımda sokacaktım ya.
Ne yapma? Şimdi ben şeye geçiyorum. Şimdi o deprem mi oluyor? Deprem mi oluyor? Deprem mi oluyor? En iyisi kapatmak. En iyisi kapatmak. Aa, deprem mi oluyor? Ay buradan da iğrenç çıktı her sesleri. Sesiniz buradan çok iğrenç çıkıyor. Ben küçük küçük sevimli Georgie. Ay. Ben sevimli küçük turuncu Georgie. Dur dur. Ben küçük sevimli turuncu Georgie. Evet arkadaşlar, video bitti. Ben yaparken çok bitti. Bir sesi bağırıyor.
Tabii bu aşağı
Arkadaşlarım çok değişik. Bu da sadece hediye. Hediye gözükmüyor. Ver istiyorsanız bir tane kedi var. Ama Simple Dimple size hediye. Bakın. Bakın şimdi drift atıyor bu. Dönüyor bir de böyle. Falan işte ya. Evet, videoya like atmayı, abone olmayı ve yorumlara benim çok değişik bir sesim olduğumu yazmayı ve komik bir video olduğunu yazmayı unutmayın. Tabi size komik geliyorsa ve sesim değişikse. Normal sesim bu arada arkadaşlar bu.
Aslında böyle ses de çıkartabilirim. Merhaba, benim adım Sevimli Kucu Turuncu George. Bakın çıkardım işte. Bir de bebek çıkıyor. Sesi çıkartabiliyorum. Bakın. Merhaba. Benim adım Sevimli Küçük Turuncu George. Videomuza like atmayı, abone olmayı, yorumlara kalp atmayı ve seni seviyorum sevimli küçük turuncu George veya normal seni seviyorum George yazmayı unutmayın. Merhaba.